Bulutuna benzer bir sis vardı. Şimdi hava bir tuhaftı demeye gerek yok aslında. Anlatabildim mi?
Tamam hocam.
Ha. Şimdi zaten havanın nasıl ettiği, nasıl olduğunu da açıklıyorsun orada. Uzakta bulutu, uzakta sis bulutuna benzer bir sis vardı. Bulut gökyüzünde olur. Sis gökyüzüne çıkar mı? Ben sanki çıkmazmış gibi kalmış aklımda. Yani şimdi bakın burada da ne giriyor devreye biliyor musunuz? Bilgi yanlışlığı yapmayacağız. Yani kasım patı çiçeğini Mayıs ayında açtırmayacağız. Bunun gibi bir şey. Bak bu da çok oluyor yani emin olun. Ne bileyim işte ee, kardelen ne zaman çıkar mesela? Onu bilmek zorunda değiliz ama eğer yazıyorsak onu araştıracağız. Kardelenin bir çıkış zamanı var topraktan. Hatta coğrafyasına da uygun mu diye de kontrol etmek gerekiyor.
Ocakta çıkıyor hocam. Ben bir ara bir öykümde kullandım, araştırdım. Kardelenler ocakta çıkıyor.
E bakın gördünüz mü mesela? Şimdi ben onu tutsam, Haziran ayına çeksem ve öykümü yollasam, diğer öykülere bakmadan yayın evi alır o dosyayı hemen çöp atar. Bu kadar önemi var. Bunu unutmayın. Bu gibi bilgilere dikkat edin. Şimdi burada sis konusunu gerçekten ben bilmiyorum. Ben aşağıda olur diye düşünüyordum. Hani toprağın üzerinde. Ama ne bileyim ben yukarıya doğru çıkıyor mu sis? Çıkıyor galiba. Bazen uçaklar da sis nedeniyle inemedik falan diyorlar. Değil mi Gülsüm?
Yani uçakta da sis görüyoruz ya hani uçakta giderken bayağı bir
Ama uçakta giderken gördüğümüz sis mi bulut mu? Bak belki de tabii sen haklısın olabilir de.
Belki de bilmiyorum, bu konuda çok bilgi sahibi değilim, öğrenmek isterim.
Evet.
Hani hava sisli puslu derler ya, olur yükselir. Sis yere de düşüyor, yukarı doğru da çıkıyor. Yani sis Gökyüzündeyse gökyüzünde gördüyse gökyüzünde vardır sis yani.
evet. Evet, şimdi arkadaşlar işte işin işçiliği, zanaatı bu. Şimdi bir yaratıcılık gösteriyorsunuz, hikayeyi kuruyorsunuz. Ondan sonra artık örmeye başlıyorsunuz. Örmek de işte bu sis var. Ondan sonra ne bileyim burada bir sürü şey vardı. Gülsüm sen hepsini e, koymamışsın buraya.
Orada hocam gün doğrusu da var. Ben şiirlerimde de kullanıyorum gün doğrusunu.
evet. Gün doğrusu dediğiniz nedir mesela?
Gün doğrusu yağmurdan sonra oluşan var ya.
Hani gök kuşağına benzer.
Bakın ben yazdıklarım başka bir şey çıkıyor. Neyse, gün doğrusu dediğiniz e, yani gök kuşağı mı başka bir şey mi?
Ya gök kuşağına benzer, evet.
Ha, gök kuşağına benzer. Valla benim bilmediğim bir şeydi bu. O gün doğrusu e, evet. Sevim, sen bu öykünün üzerinde biraz daha çalışacaksın.
Tamam hocam, evet çalışmam gerekiyor tabii ki.
Biraz daha çalış. Güzel bir öykü bu. Bunu adam edebilirsen yani iyi bir öykü olarak bir dergiye girebilir bu.
Teşekkür ederim hocam. Çalışmam gerekiyor, farkındayım.
Evet, şimdi arkadaşlar e, buraya kadar bana sorusu olan arkadaş var mı? Evet. Bekliyorum. Şimdi bir de şeyden geçen hafta söylemiş miydim size? Didaktik derler. Hani böyle öğretmen havasında yazmamak gerekiyor. Hani hmm, böyledir. İşte bunlar da zaten demokrat değil, demokrasiden ne anlarlar gibi değil de olayı, yani sinemadaki kuralı düşünün. Sinemada derler ki anlatma, göster. Yani adam bir hareket yapar, bir mimik oyuncunun yüzüne yazar. O mimik sözden daha önemlidir. Yani ee, adam kadına evlenme teklif ettiğinde kadının yüzüne baktığımızda biz o kadının, sinemada diyorum bu, yani iyi çekilmiş filmlerde, kabul edip etmeyeceğini